Bugün gençler elinde Amaterasu yanan kılıcıyla Sasuke Viego oynuyoruz.
俺は内葉サスケ。
W'yu dinle. W'müz Chidori yapıştırıyor. Daha güzel bir şey var mı ya? Selam millet, videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ben Yondaime.
俺は内葉サスケ。
Bugün gördüğünüz gibi yondaime değil Sasuke'yiz. Bugün gençler elinde Amaterasu yanan kılıcıyla Sasuke Viego oynuyoruz.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Gene yaparsa yaparsa kim çeker böyle videoları? Oğlum bana niye vurman, adam öldü ya. Yondaime baba çeker bu videoları. Bomba bir video olacak abi bu kostüm. Yine çıtayı yükselttiğimiz efsane kostümlerden birisiyle daha bugün karşınızdayım ısımcazlar. Oh, Mangekyo Sharingan çıkıyor adamların üstünde.
Ne dediğini anlayamadım. Ben iktisatçıyım. Böyle.
Konudan çok uzak olanlar için küçük bir dipnot geçeyim. Oynadığımız karakter Naruto animesindeki Sasuke Uchiha adında serinin en güçlü karakterlerinden birisi ve animeyi izleyenler tarafından çok sevilen bir karakterdir. Hiç bilmeyenler için böyle bir bildiri geçmiş olalım. Skill'leri birazdan doya doya göstereceğim, ondan önce sizden sadece bu videoya beğeni istiyorum. Başka da bir şey değil. Şöyle alsak görükmeyiz de ama aynen öyle. Lanetlenmiş. Ganere'ye bak, ileride minyon kesmeyer geliyor bize dalıyor bu arada. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada cevap mısınız, cürt musunuz? Yorumlarda belirtin gençler. Çıtayı yükselttik. İlk oynadığımız kostümler bu kadar iyi değildi. Bir Chidori yapıştıran ben bunun kafasına. Nice, gayet iyi, gayet iyi. Oğlum bizim adamı devam eder diye düşündüm ya. Hadi oğlum atla atla bir şeyler işte. Ignite'ing var ta kanka, ne yapıyorsun la? Neyse. My bad diyelim oraya, hadi ben fazla zorlamış olam. Benim için çok iyi olmadı ama kata için önemli.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
W'yu dinle. W'müz Chidori yapıştırıyor. Daha güzel bir şey var mı ya? Bakın Chidori yapıştırıyor W'müz. Viego çok oynadığım bir çar değil ama bu skin olduğu için oynarım baba. Vallahi oynarım. Geldim kocaman. Ya kaçamaz kaçamaz. Öldü zaten. Ha, oradan çıkışımız bile yani adamı öldürmeye yetti gençler. Öyle söyleyeyim ben size. Hop hop.
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Buna bak la. Uyana bak. Lux Mux da bu arada. Gel gel gel. Kata kapatsaydı keserdik bu arada, adamlar da gelmedi. Şu Sharingan muhabbetini bayağı iyi yapmışlar bu arada. Naruto Leesin'den başladık. Spider-Man Leesin'den başladık. Çıtayı arttırıyoruz artık. Sasuke'ler bilmem neler. Bir de görüntü kalitesi de artıyor skinlerimizde. Sizin için görsel şölene önem veren birisiyim ben. Beni biliyorsunuz zaten.
Ben bunu öldüreyim aslında da. İti geliyor oradan, iti iti. Ulti açtı adam. Birini öldürsek dönüşeceğim. Hadi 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 vur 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 tamam. Zınk. Yapıştır abi. Abi bir de bana kill kalsa. Ah ah bir de bana kill kalsa. Bu çarnal oynanıyor la. Zınk. Nasıl oynanıyor bu? Hiç oynamadım vallahi, rastgele bütün tuşlara basıyorum. Ultiyi açtık. Abi kazasız belasız ultiyi açtıysan Viego ile tadından yenmez. Ama dört asist oluşu da beni üzmüyor değil bu arada. Beni üzen etkenler arasında. Chidori'yi bir sallayalım hızlı gitmek adına. Yani, Monk Dağı'nda yetişmiş bir Sasuke görüyorum bu videoda.
Yani.
Elimde çok bomba, bundan daha acık skinler var bu arada. Siz yeter ki böyle videoların devamını isteyin. Tabi bunun devamı gelsin isterseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Çalı totemli mi acaba ya? Çalıdan bir gank deneyeceğim ben bunlara da. Kill lazım baba, kill yok, kill kill.
Kim o? Nerede o?
Öldür bunu, öldür. Baba full comboyu yapıştırdı adama, dönüş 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 dönüş. Öl kanka artık la, ölse la ölse kara domuz emme tanklavdı ısım la.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Neyse adamı kestik, ben kilime bakarım. Kill alamadım sabahtan beri, ben kilime bakarım baba. Bunun bu build'i nedir? Şimdi bunu öneriyor da bu değil, buna üçlü falan çıkılıyor. üç yazsan çıkar herhalde, aynen öyle. Pink ward alalım bir tane leesin stili şuraya atalım Sharinganlı. Mangekyo Sharinganlı. Üstünü çizerim Mangekyo Sharinganlı. E'mizi atalım gidelim. Ben buna başladım baba. Bak Kraken aldı mı bu çar açılıyor moruk. Bu çar vallahi Kraken aldıktan sonra motor oluyor. Güzel. Temlim burası varsa bir totem keselim, yok. Mid kastı ya, gerisi bir şey değil abi. Kata kastı ya. F F'i çakarlar birazdan bir de. Mid abi sağa sola gittiği zaman garanti kazanılıyor o oyun ya. Hani ne oynarsan oyna, istersen Sinji'de oyna jungle'la, hiç önemli değil. Mid kazandıysa sağa sola da koşuyorsa o adam kaybettirmiyor. Sen de bok gibi oynamıyorsan.
Bok gibi ben ne iyisi anasını satayım.
Lee Sin oynasak da şöyle takım gelmez. Ben size onu bir çok ince bir ayrıntı olarak söyleyeyim yani. Mid taşımaz. Top lane motor olur. Kemil dört bir oynar. Hiç bir kere bile uğramadık topa. Şimdi bir zırh bot alıyorum ben. Ondan sonra keyfimize bakıyoruz. Ne dediniz o işe? Grace'in çünkü dibine dibine gireceğiz. Zınk diye kavamıza pompalıyı vurduğunda şaşmalar kavamızı dağıtır yere. Hala gitmemiş mi? Anam sen işlen orada. Skill yok skill. E olsa koşalak yetişirim ben orada. Dönüş abi Lux'a. Aynen öyle aynen öyle abi aynen öyle. Slow atsam şuna bir yetişeceğim ha. Öldür amına koyduğum öldür. Bir de dönüşen Taliyah'a. Taliyah'ı da severiz. Bir Taliyah jungle oynayayım şurada sizin için, bekle.
Ah lan, az kalsın kesiyordum. Vallahi kesiyordum ha. Q'su çok vurdu. Canım azdı. Şimdi üçlüyü bir çıkalım. Ne şuradan şunu bitiririz. Ocak balı baltası, ocakbaşı baltasını bir bitirelim. Kebap mı edeceğiz? Ondan sonra döner mi ederiz?
Ne anlatıyor hoca ya?
Adana döner mi deriz? Ayarlarız bir şey. Bana ne asist gelmedi, doğdum diye mi? Ben alamete gidiyorum. İşlerseniz işlen. Grace de kasmış yalnız, dört dört oynar. Fena değil. Kötü değil adamın durumu. Şu alamete bir çökelim baba. Şöyle mesela duvara atman da alamet alırken bunu böyle halı gibi yere serin.
Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
O zaman adama salak gibi ben alamet alıyorum geliyor beni durdur dememiş olursunuz. Adam da görmez sizi totemde değilse. Öteki türlü ta aramdan görüküyor senin şu duvara attığın skill şöyle. Aramdaki koçbaşının üstünden görüyor adam seni. Lan adam alamet alıyor deyip hemen senin üstüne koşuyor. Adam bayağı vurdu bizim herife. Şöyle bir kombosu var mı bunun? Varmış. Ultiyi attım ölür ölmez diye adam şu itemi aldığı zaman dünyanın en tank iti oluyor herif birden. Lux ortalığı dağıttı geldi de oradan. Bir de bu mesela Q tutturdu ya, o her minyondan çekersen bu kadar can mı dolduruyor? Ben çok Veigar oynamadığım için. Viego mu Veigar mı neyse adı artık.
Falan filan ya.
Veigar mı? Bizim adam da topladı yalnız ha killleri. Ben de bo bo bok yoluna gittim vallahi. Keşke girmeseydim. Katar'ın zaten öldüydü.
Merhaba. Dayı gidilse.
Kemil'i görmüşken ben de bu arada Sanji Kemil var. One Piece izleyenler fucking yoruma çöksün. Sanji Kemil'le video ister misiniz?
Tabii canım.
Yanarlı dönerli bacaklı bilmem neli. Efsane kostüm. Hiç Kemil oynamam. Top lane'de oynamadığım için. Ama jungle Kemil patlar o skinle. Gene bizim Friendly Frog yapmış onu da. Bu kostüm de gene onun icadı herhalde. Bizim adam yapıyor animeli skinleri ya. Bizim adam inceden koyuyor anime defi. Mundo iti. Buraya gel. Kuleye tek attı lavuk. Öldük lan. Bana inseydi o öldüydüm ha. Kule zaten düştü. Bir de eziklik oldu var abi adamlar. Bu nasıl ezik? Bir ezik olan biziz. Bunlar nasıl ezik? Bunlar ne mağdur ne ezik. Vallahi ben ikinci tower'a geçeceğim. Orayı tutamayacağım için. Alırım herhalde ya. Skill tutturamadı lavuk zaten.
Ver abi dönüşümü bana, ver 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 ver. Şunları da alalım gelmişken, ver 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 ver. Severiz severiz.
Olur olur yeriz yeriz.
Ayda yılda bir oynarız ama O T P adamın her çar main'i olur. Skin oynatıyor. Bu kostümü oynatıyor baba. Viego oynadıkça artık bu kostümü yapıştırırız. Sharingan'ın bana verdiği yetkiye dayanarak bu Drake'i kendimize alıyorum dostum. Rivayeti bilenler bilir. Sharinganlı adamlar zamanında Uchiha klanı nerede efsanevi yaratık, eşek, katır, at, dana, tilki, köpek, kurt varsa bu arada adam bana oradan lavukluk yapıyor. Yalla bura sen işlen la babacağızı şey. Çakı çakı bırıyına tokadı, hiç acımam.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Şuna ben geliyor ha. Ama ne görüyorum, flash attı. Flash atmasa adı. Aha. Zınk. Dönüşen Viego Power abi. Bu, bu çar gerçekten bozuk bir çar. Dönüşen Viego gücü derim ben buna. Şu adama da bayağı bir döveriz herhalde. Şöyle bir geri çıkalım. Ana! Adamın itemi de patlıyormuş ha. Onu bilmiyordum ben. Taliyah'a dönüştü mü? Taliyah'ın kalkan item patladı. Fark ettiniz mi onu? Allah Allah. O kadar cahil cühelayım yani bu çara karşı. O kadar az oynadım. Sade karşıma geldiği kadarını biliyorum. Late'de Leesin'i bile kesiyor yani. Abi güzel kastık yalnız ha. Biz şu an altı dört skorumuz kötü olabilir ama yedi asist de yedi asist ha, öyle dümenden Lee Sin'le W atıp alınan asistlerden değil. Videonun bu kısmına kadar videodan keyif aldınız mı? Kostümü beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz oradan bir tane beğeni çakarsanız YouTube videomuzu daha çok önerir. Ekip kalabalıklaşır. Nerede bolluk orada cart çurt demişler, biliyor musunuz?
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Yoktan korkacaksın, vardan değil. Şşt lan ne diyorsun sen? Yanına gelme yani ha, tokadı çaktığım gibi uzatırım seni iki seksen yere. Kamil! Kamil! Kamil öldü arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Of lan ne vuruyorum şu. Biri gelse de bir damage test atsak şurada bir yerdesin. Ne dediniz o işe? Vallahi tam damage test atmalık olduk. Şuraya yaklaşırsan bu arada götünü çıkarırım Lux. Çıkar götünü. Oo ne vurdum lan? W vurdum. Bir düz Q düz attım. Öyle yazdı adam. Burada bir yerde birini yakalamak için bekleyeceğim bu arada. İlle biri gelir. İlle biri gelir. Smolder bir wave daha ittirse oradan kocaman bir şeye bakacaksın da. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Abi Grace olsan bile dayanabilir min şu hasara ya? Şu hasarın tatlılığına Grace olsan dayanabilir min? Daha olsa dayanmaz be. Viego'nun en sevdiğim özelliği oyunu böyle kasa, çok geri düşmezse her türlü toparlayıp kasabilmesi. Bir tane asist alsın, bir şey alsın oradan abi. Hemen dönüşü dönüşüyor, dönüşü dönüşüyor. beş yüz kişiye dönüşüyor. Bu sayede bir sürü kill alıyorsun. Yani değilsin öyle değil. Kesiyorsun bir iki kişi, bayılıyorsun, gidiyorsun canın azsa misal.
Bu adam bir canı kalıyor. Öldü diye salıvıyorsun. Dönüyor bakıyorsun başkasına dönüşmüş. Oradan sene dönüşmüş. Oyuna geri dönme gücü inanılmaz çarın. Yakala şunu yakala. Dönüş dönüş. Ay yanlış attık skill'i ya, öldük. Ultiyi kötü attım. Maybe daga maybe de yazar. O da pratiksizlik, yapacak bir şey yok yani. Pratiksizlik.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Dışarı atsaydım ultiyi hem Lux ultisi cartı curtu da yemeyecektik. Orada komboyu cartı dur. Bizde de Grace vurmuş asıl. Görebilirsem adamı öldürücü yani. Öldürmem da bokunu bile çıkarayım bokunu. Şuradan adamı yakalarsam flash atacağım. Dönüş dönüş dönüş. Bu çar neye ne oluyor bu hiçbir fikrim. Oh oh. Lux'a dönüş. Q at. Bir daha dışarı çık. Rastgele bildiğin montak yaptım adamlara gençler. Vallahi rastgele montak yaptım.
Şu memlekette yemin ediyorum ben hayatım boyu böyle dümenci adama hiç rastlamadım.
Smolder ne işe yarar hiçbir fikrim yok. İlk defa elime geldi. Aha bu kim? Dilenemeyiz değil mi buna? Yok dilenemeyiz ya. Can çalma lazım abi, adam danaya dönüşmüş yani. Danaya girer gibi girdi bana. Abi Smolder. <laughs> Keşke Smolder ne işe yarıyor bilseydim ama bütün tuşlara bastım, orada adamın üç canı kaldı. Kule gene dokuz bin altı yüz sekiz kırk dört vurmuş. Kemil de, Kemil de çok zevkli çar aslında la. Çok güzel çar. Jungle'da bir ara oynanıyordu. E'si şu an Kata ne yapıyor lan? Montak yapıyor adam. Gaza gelme, gaza gelme. Gaz verme, gaz verme. Kemil bir ara E ile sütun atabiliyordu yaratıklara. Şu an atamar diye biliyorum. O yüzden de oynanmar jungle'da. Yoksa ben oynarım Kemil aga. Böyle atlamalı zıplamalı çarlar bizim main'dir. Yasal main'dir hem bir de. Ecelden beridir biz böyle atlamalı zıplamalı çarlara bayılırız. O yüzden ilk başta Rengar, sonra işte Leesin, carttırı curttırı main olduk. Çekil de ben tanklayana öleceksin şimdi. Lux'un ultisi bana niye çarpmadı, o da ilginç bir detay. Ben bizim takımdan sandım. Baron'a yardım için teşekkürler Lux.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şöyle bir korku salalım adamlara. Dümenden şuradan bir skill tuttursak adamı öldürürüz de. Eskiden bunun içinde görükmeyeydin. Şu an gözükmeye başladın değil mi? Öyle bir detay çıktı meydane. Geliyor bizim adam. Lux'u mux'u bir alırsak ben okeyim baba. Smolder'a erişmek lazım. Öldürün birini, birini öldürün. Kimse kalmadı gene etrafta.
Dönüş dönüş dönüş, at bütün skill'lere bas. Oh. Allah'tan Mundo'ya dönüştük aga, orada kill gene alamadık emmesim. Jungle A F K dedi. Gene de bir jungle farkını hissettirdik. Çarı ne kadar bilmesem de üç beş maç böyle bir Viego oynasam herhalde mainlerim diye düşünüyorum. Hele de bu skinle. Ben bayıldım. Kostüme çok bayıldım. Oyun da güzeldi. Gene makarası boldu. Keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtin.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。